Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber Turkcell'in yeni çıkarmış olduğu bir kampanyadan bahsedeceğim. Nasıl yapacağınızı anlatayım. Hediye yarışı diye bir şey var, giriyorsunuz. Burada e, sizin mesaj attıkça size puan geliyor. Buradan, çünkü her hafta paket yüklediğiniz takdirde her hafta internet alabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı anlatayım. Şimdi buradan Play Store'a geliyorsunuz. E, buradan Auto Clicker diye bir uygulama var. Onu indirin. Ondan sonra bu zaten sizin hızlı mesaj atmanızı sağlıyor. Yani bir dakikada bir beş bin mesaj atarsınız garanti. Yani ya da üç bin falan atarsınız tahminimce. Ee, nasıl yapacağınızı hemen göstereyim. Ben açtım. Uygulamayı tek hedef modunda başlatın. Ondan sonra gelin arkadaşlar. Şuraya tıklayın. Sonra buraya çıkartma bölümüne bunu yollayın. E ben de yollanmıyor. Bugün bir sıkıntı var. Ama siz yollayabilirsiniz galiba diye düşünüyorum. Yani şöyle yapınca atıyordu yani, eski videomda da var. E bende bir sıkıntı var galiba. Hı hı, tamam. Bir dakika. Ee, başlaması gerekiyor ama arkadaşlar dediğim gibi böyle bunu ayarlıyorsunuz. Bu kendi kendine atıyor. Böyle bir sürü. beş bin tane falan atarsınız yani bu şekilde. Ee, bir de mesela diyelim ki arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi yeni bir net bir kampanyamız var. Ee, bu kampanya bir anda bakın ekrana geldi. Bu kampanya daha dün çıktı. Bu kampanyayı yapmak için P I P'te bir tane servis çıktı yeni. Bundan ya eğer bu videoya hmm, yüksek sayıda beğeni gelirse bunu paylaşacağım ve B I P üzerinden yirmi beş lira kazanma videomuz da var. Eğer bu videoya çok beğeni gelirse onları paylaşacağım. Yani yirmi beş lira kazanacaksınız ve de bir gigabayt internet alacaksınız. Bu hediye yarışı işte mesaj attıkça size internet veriyor, bir de birilerini aradıkça. Ama tabii her hafta paket yüklemeniz gerekiyor. Yoksa olmaz. E B A var. Eğer liseye ya da ortaokula gidiyorsanız altı gigabayt paketinizi aktifleyin deyip bunu alabilirsiniz. Kampüs var. Kampüs yazıyor. Keşfete yazın bunları bulamıyorsanız. Üniversiteye gidiyorsanız yine Turkcell sizi yalnız bırakmıyor ve altı gigabayt paketinizi aktifleyin deyip alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde hediye yarışında bunu kısaca anlattık. Eğer bug'ı falan, tek bug'ı bu yani. Auto Clicker'ı açıp tek hedef modunda oraya tıklayın. O bir sürü atacaktır. Şu an benim pipim ve uygulamam sıkıntılı. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu videoya on like gelirse yirmi beş T L, ardından yeni çıkan haftalık gördüğünüz gibi ekrana da çıktı. Haftalık bir gigabayt videosu yeni, yani dün çıktı, bir yeni bir kampanya çıkardı. Bundan yararlanmak istiyorsanız da bu videoyu beğeneceksiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.